Ay canım ejder meyvesi çıktı. Kocam, bana ejder meyvesi getirir misin? Marketten alır mısın?
Tamam alırım da ne gerek var işte, şu komşuda ejder meyvesi ağacı var. Oradan alıp gelirim ben. Ne alacak yani komşuluk ilişkileri? Dur hemen ben bir koşu gidip alayım. Buraya geldim. Evet burada. Ay, ağaç nerede? <laughs> Neyse. Şuradaymış. E, komşu- Orada da ne bu var herhalde. Herhalde torunu neyse. Fotoğraf niye var anlamadım. Neyse şurada alayım. Alayım alayım alayım.
Hmm, sen ne yapıyorsun burada? Ne yapıyorsun? Sen ne cüretle benim ejder meyvelerimi koparırsın?
Şey kusura bakmayın efendim. Kerem hamile de ejder meyvesi aşerdi. Ben de anlamadım da neyse. Yani o yüzden alıyordum. Ödünç alıyordum. Özür dilerim size. Yani al- veririm geri.
Hmm, demek karın hamile. O zaman çocuğunuzu bana verirseniz ben de sana bu ejder meyvelerini veririm. Bir şartla. Yoksa alma.
Tamam tamam. Vereceğiz size çocuğumuzu. Tamam. Şöyle alayım. Evet alayım. Ha, rüyasında görür. Ha, alacakmış işte. Hı.
Ay canım kızım benim. Ne kadar güzel altın sarı saçlı bir kız. Altın sarısı saçlı bir kızım oldu benim. Canım kızım benim. Senin adın ne olsun? Neyse sonra düşünürüz. Ben şimdi yatmaya gidiyorum kızım, tamam mı? Görüşürüz. Nihaha. Ben size demiştim. Çocuğunuzu siz bana gönül rızasıyla vermezseniz ben de gizlice alırım geceleri. Gel buraya güzel kız. Senin adın ne olsun? Altın kız olsun mu? Yok ya, altın kız çok şey oldu. Şimdi yani de, demode o ne öyle? Buldum. Senin adın Rapunzel olsun güzel kız. Altın sarısı saçlı kız. Şimdi seni bir kuleye hapsedeceğim. Yıllar sonra. Üf, çok sıkılıyorum burada. Annem de şu. Ya bir, bir çıkartmıyor beni. Çok sıkılıyorum. İnternet de çekmiyor burada. <laughs> Ne yapacağım ben? Neyse. Mobileye bağlanayım da. Şurada. Telefonumu alayım. Çok sıkıldım. Çıkmıyor. Neyse telefonumu alayım da TikTok'a gireyim ya.
TikTok'a gireyim. Evet. Neyse. Rapunzel, Rapunzel. Uzat o altın sarısı saçlarını. Ben geldim kızım. Uzatsana. Uzat hadi. Uzat. Kızım uzat diyorum. Tamam anne uzatıyorum ya. Ha sen de şöyle bir kapı yaptıramadın yani. Bir merdiven yaptıramadın. Neyse. <clears throat> Al. Al gel. Al. Tamam sen ne biçim konuşuyorsun annene? Geldim. Terbiyesiz terbiyesiz konuşma. Geldim bak bak. Bak beni sinir etme. Neyse. Ben şimdi alışverişe gideceğim. Ben ay, ay, cüzdanımı almaya gelmiştim.
Şöyle TikTok'a bakayım. Evet. Aa. Rapunzel bir iki üç. Bu kimmiş ya? Hmm, bilmiyorum. Tanımıyorum. Neyse takip edeyim de. Evine bakayım, konum atmış, konu girmiş mi? Aa, hemen yanındaymış. Dur gideyim. Neyse. Bir dakika.
Rapunzel, Rapunzel. Uzat o altın sarı saçlarını, ben geldim.
Bu ses de ne ya? Neyse, anne misin acaba? Neyse ben şimdi onun kılığına gireyim. Onun sesini kullanayım. Evet, böylece Rapunzel, Rapunzel'e ulaşabilirim. Rapunzel, Rapunzel. Uzat o altın sarısı saçlarını, ben geldim.
Aa, anne sen misin? Ama sesin hiç sana benzemiyor yani, ne oldu? Niye, sen değilsin gibi sanki. Tanıyamadım. Sen misin?
Tamam prenses, itiraf ediyorum. Ben prensim. Sizi TikTok'ta gördüm ve sizinle görüşmek istiyorum. Konuşmak istiyorum.
Hmm, evet, beni takip etmişsiniz. Bakayım, evet, beni takip etmişsiniz. Teşekkürler. Tamam, gelin. Saçlarıma tırmanabilirsiniz. Annem de bir merdiven yaptırmadı, bir kapı yaptırmadı yani. Rapunzel, Rapunzel. Uzat o altın sarısı saçlarını, ben geldim. Hadi. Beni uğraştırıyorsun kızım. Anneciğim şimdi bakım yapıyorum. Saç bakımı yapıyorum. O yüzden uzatamam şimdi. Kusura bakmayın. Ee, birazdan uzatsam olur mu? Siz e, biraz dolanın. Ya ne olacak kızım, hadi iki dakika gel ya. Aşk olsun bak. Bak çok terbiyesizlik yapıyorsun. Uf, tamam anne gel. Eyvah. Ne yapacağız şimdi? Ne oluyor kızım, aman az yaptın. Aa sen de kimsin?
Efendim açıklayabiliriz.
Açıklamam açıklama yok. Git buradan. Rapunzel senin de saçlarını kesiyorum. Kes, benim için uygun. Ben de zaten kuaför arıyordum ve bir daha benim saçlarıma tırmanamazsın. Öf tamam kesmiyorum be. Sen de git ama.